Evet, şimdi biz Meşta'dan Amburan diye yazlık bir yer varmış, böyle değişik bir yer gezmelik. Oraya gidiyoruz. Bakü'de Amburan. Amburan doğru söylüyorum değil mi? Bir şey söyleyeyim. Amburan doğru mu söylüyorum?
Amburan evet doğru. Amburan mı oldu?
Aman aman. <laughs> Aa, düşüyordu. Ölüme doğru gidiyordu. <laughs> İyi, neyse kurtuldun.
Ya öyle. Bir ayağım.
Ha, şimdi çıktık Meşta'dan böyle evden. Şimdi Amburan'a gideceğiz. Orada biraz gezelim. Böyle alışveriş merkezi gibi, ne bileyim, böyle bir değişik bir yermiş. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa gideceğim, göreceğim. Nasıl bir alışveriş yeri, nasıl bir yazlık bir yer. Bakalım, gidelim bir görelim. Oralar nasıl? Şimdi ben bir taksi çağırayım. Uber'e binelim, geçelim.
Ata beni kimseye emanet etme.
Ne diyor, oldu söyle söyle. Heh, buraya söyle konu.
Beni kimseye emanet etme.
Seni kimse emanet eder miyim? Sen benim canımsın, canım canım. Duygusal. Aşk yaşıyoruz ya bildiğiniz.
Ama qəşəng qadan.
Neyse hadi geçelim. Şimdi biz bu Amburan dedikleri AVM mi diyelim artık. Yani burada bir alışveriş merkezi gibi bir yer. Şöyle göstereyim. Buraya geldik. Burası biraz arkaya doğru gidiyor. Bayağı geniş falan gezeceğiz. Şurası deniz. Burası yazlık alan mı? Onu da size söyleyeyim. Şimdi burada yol yapımı falan yapıyorlar. Biraz sesler karışacak. Buraya geldik. Bugün de burayı gezelim dedik. Bakü Amburan Mall diyorlar. Amburan Mall. Mal diyorlar burada. Yalnız mal. Mal demeyin dedim şuna yani. Şey gibi oluyor. Neyse. İçeri girdik bu şekilde. Gezelim bakalım ne var ne yok. Bugünümüzü de biraz burada geçirelim. Buradan da tekrar Bilecik'e döneceğiz. Burada böyle o çikolata evi varmış. Lviv. Aa, Ukrayna. Lviv. Çikolata evi ha.
Evet bak bu benim kahvecim. Kendim.
Burada mı içiyorsun kahveyi?
Evet ben burada.
Burada mı içeceğiz?
Yok yok nereye istiyorsanız. O ben daha var kahve yerleri.
Ha, burada daha boş dükkanlar varmış ya. Burası yeni mi yapıldı?
Yok yok ya ne işte daha birkaç yıldır var.
Hmm.
İşte mağaza açıyorlar.
Ama yazlık olduğu için tabii kışın yazın daha çok.
Aynen aynen.
Şimdi biz kışta çekiyoruz arkadaşlar. Bugün yani 31 Ocak.
Aynen.
Öyle kardeşimle beraber, canım benim, benim kızım ya.
Şuraları <laughs>
<laughs> Sofi. Böyle geziyoruz. Bakalım burada işte ev evleri falan var.
Çocuk var.
Ne var ne yok. Bakacağız.
Kapı tipi falan. Yukarısı da
Ah, Süheyda'yı bırakalım burada. Ayten'im de karşıda gördüğünüz gibi.
Ben mağazaya giriyorum siz takılın.
Oh, Ayten'im. Ne yapayım bebiş?
Ferin yanında sen de ha.
Oh.
Feri.
Ayten'cim kışkırmasan.
Yanında sen.
<laughs>
Ay çok gece kalkıyor değil mi?
Hı. Malzeme yiyeceksiniz.
Bu kadar mıydı Amburan? Ben de böyle büyük bir şey zannettim.
Ben de öyle çok büyük bir şey sandım ama dur bakayım. Şuraya bakalım bir. Yukarıda ne var ne yok ben bir gezeyim bakayım ya. Hala dur bakayım, yürüyen merdiven yürüyor mu? Ha yok, bu geri geliyor. Ha oradaki çıkıyor. Bir amblem işaret koyarlardı lan buna. <laughs> Bunu bilmeye çalışıyorum. Ama hiçbir işaret yok yani, yukarı mı çıkıyor aşağı mı iniyor, hiçbir işaret belli değil. Şuna bir bakalım. Ha, benim kızımla Sophie de burada oynuyorlar. Bir de şu öbürünü bir deneyelim bakalım. Böyle geldik yani bulunduğumuz, biz Meşta'da bulunduğumuz yere yakın bir gezme yeri dediler. Tabii anlattılar şöyle böyle. Bize geldik ama beklentimi karşıladı mı bilmiyorum. İzleyenler siz karar verin. Bu şekilde bir yukarı çıkalım bakalım. Yukarılarda neler var? Onlara bakalım. KFC var. Yani standart Türkiye'deki AVM'ler gibi düşünün yani. Aynı şeyler, değişen hiçbir şey yok. Hemen hemen Türkiye'deki mağazalarla da hemen hemen aynı mağazaları görüyorum yani. Bir tek şurada Livi Kafe diyordu. Orası bizde yok. Çikolata mağazası. Yani burada şöyle bir çocuk parkı var. Suya daha burayı görmesin, çıldıracak. Gerçekten çıldıracak. Neyse birazdan burayı görürse de onu buraya getireceğim. Burada baksın. Biraz takılsın. Ona bugün ödülüm olsa ama şimdilik biraz aşağıda oynasın. Öyle. Şöyle. Amniyo neymiş? Spor salonu mu? Spor merkezi mi? Burası herhalde spor salonu. Ha yok ya bu şey. Tamam anladım. Hani şöyle şey ya. Oyun alanı gibi böyle bir şey bu. Silahla tabancayla birbirlerini vurdukları bir yer. Burada da bak gene bir çocuk eğlence. Ha bu kat hep çocuklara göre ya. Düşünsene şurada bir çocuk parkı var. Eğlence aynı düzen. Burada da var aynısı. Burada bir yine oyunla ilgili yani şeyler var. Yine aynı mantık ya. Şu arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle. Aa bak bir de şurada bisiklet şeyine baksanıza. Ona da binip bakacağım. Burası bu bölge. Burada varlıklı zengin ailelerin oturduğu bölgeymiş. Yani parası olan, yazlığı olan burada ya. <laughs> Burası çünkü deniz kenarı bir yer. Birazdan bir deniz kenarına çıkabilirsem çıkıp göstermeye çalışacağım size. Oraya da yol üstünden.
Ya da geçerken şöyle bir gösteririm. Bu arada şeyi söyleyeceğim. Şimdi ben TikTok kanalım var benim. TikTok'a da böyle YouTube'da yayınladığım videoların böyle kesitlerini atıyorum. Ondan sonra bir tane videom var benim. Takriben 6-7 video yani yayınlanan 6-7 video önce yayınladım. Video başlığımda burada paran varsa hasta olabilirsin. Ama ne eleştiriler geldi. Ben küçük, küçük bir story atmıştım. TikTok'ta var ne eleştiri. Sanki Türkiye'de bedava. İşte burada tamam, burada hani benim söylediğim destekleyenler de var ama üzerime vallahi yürüyenler de var. Hani sanki sizde bedavaymış gibi. Vallahi ben öyle bir şey söylemedim. Ben bizde bedava demiyorum Türkiye'de. Türkiye'de arkadaşlar şöyle bir şey var. Onu düzeltmesini yapayım. O videoyu izleyenler için. Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının evet devlet hastaneleri bedava. Eğer sigortan yoksa da muayene çok cüzi bir şey. 9-10 lira, 15-20 lira paralara yani. Hani eğer zaten hani Türkiye'de imkanın yoksa, mavi kartın varsa, yoksulluğun varsa bu gene bedava. Kaldı ki Türkiye'de özel hastaneler işte çok pahalı. Evet pahalı ama şöyle bir şey var. Türkiye'de çok fazla seçenek var özel hastane konusunda. Yani siz bir özel hastaneye gidiyorsunuz, bir şey danışıyorsunuz kendi sağlığınızla ilgili. Orada mesela bir fiyat alıyorsunuz. Sallıyorum 1000 lira. Başka bir hastaneye gidip yine bir fiyat aldığın zaman 900 liraya fiyat alıyorsunuz. Başka birisinin 700 lira. Yani anladın, seçenek çok fazla. Hani çok fazla fiyat alabileceğiniz bir durum var. Benim de demek istediğim Azerbaycan'da böyle bir durum yok. Özel hastane sayısı sınırlı. Ha, özel hastane olmalı mı? Hayır, olmamalı. Normalde sağlık işi sosyal bir iştir. Eğer bir ülkede bana kalırsa özel hastane çoksa arkadaşlar orada size hasta gözüyle değil ticari bir emtia gözüyle bakılır. Yani oraya gelen vatandaşı ticari emtia gözüyle baktıkları için eğer orada yani ücretini verdiniz siz soyacak tabii ki de yani. O kurulum yani o kuruluş o yüzden orada var. Yani senin sağlığını çok önemsediği için orada yok zaten. O para kazanmak için var orada. Yani burada birçok kişiyle hemfikiriz diye düşünüyorum. Bir ülkede eğer özel sağlık sistemi yoksa devlet hastanesi sistemi ise orada işte vatandaşa hizmet etme amacı vardır. Ben Türkiye'de de diyorum yani ben kendi ülkemde oraya geldim. Yani buraya geldim. Kendi ülkemde için söylediğim şey de yani Türkiye'de daha ucuz ve yabancı vatandaşlar için de ucuz. Yani kur farkını hesap ederseniz ondan sonra devlet hastanelerinin fiyat politikalarına bakarsanız yabancı vatandaşlar için de Türkiye gene çok ucuz. Ne, Türkiye bu kadar pahalı olsa ya millet saç ektirmeye, ne bileyim işte estetik yaptırmaya, şunun bunun için ya da birçok diştir falandır filandır. Yani sayamayacağım birçok hastalık için. Türkiye biliyorsunuz yani resmen şu anda bir sağlık turizmi alanı oldu. Niye gelsinler pahalı olsa?
Bunu da göz önüne bulundurun. Yani ben orada o videoyu da iyi izlerseniz, ben demiyorum Azerbaycan'da paralı, dünyada bedava. Öyle bir şey söylemiyorum. Öyle bir iddiam da yok zaten. Üstelik ben bir de yeni gezmeye başladım. Yani çok bilen bir adam da değilim. Çok bilen bir adam olmadığım için bildiğim kadarını söylüyorum. Kendi ülkemde burayı yani gördüğüm kadarını. Çünkü başıma geliyor. Burada da yaşıyorum. Yani şu anda yaşıyorum. Bayağı bir zaman oldu. 1,5-2 ay kadar. Burada yaşıyorum ve gördüklerimi anlatıyorum. Sizlerin de bunu anlayacağını umuyorum yani. Çıkalım bakalım bunlar nereye gittiler. Heh. Şimdi burası kadınlar için. Ben girmeyeyim buraya. Hoş durmaz, hoş durmaz. Bu kadar alanımız. Yani burayı gezdiğim kadar böyle. Şurada Bravo Market var. Birazdan belki izin alabilirsem sizin için Bravo Market'te ürün fiyatlarını çekebilirim belki, bir soracağım. Çünkü biliyorsunuz daha önce bir Bravo Market bizim maceramız vardı. İzin vermediler ve bizi kaç kilometre öteye gönderdiler. Gidin izin alıp öyle gelin. Ha ben izin alacağım oradan. Tekrar sana mı geleceğim? Ben orada izin alsam orada çekerim zaten. Allah'ım adamı da deli ettiler. Kovdular bizi marketten ya bildiniz. Çıkın dediler ya. <laughs> Ya Allah'ım ya. Sanki yani markette satılan ürünler şey burada hani aman çok gizli kimse görmesin. Sırrı bir tek bizde var. Şunları ben bir çıkartayım biraz kovalayayım içeriden de hadi diyeyim yani ne yapıyorsunuz? Evet ben şöyle biraz kızlardan ayrıldım. Onları oturtturdum. Size şöyle göstereyim. Çıktım şimdi yürüyorum. Bakın deniz kenarına geçebilirsem eğer geçmeye çalışacağım. Şöyle bakın buralar hep böyle yazlıklar var, böyle evler var. Geldiğimiz AVM'de şurada şu bina. Şunlar falan hep yazlık. Bakın şu karşıdaki evler falan hepsi. Şimdi ben buradan karşıya nasıl geçebilirim onu düşünüyorum. Nasıl yapabilirim ne? Buradan karşıya geçebilirim. Ha, araba. Bunlar da var ya acımasızca geliyorlar ya. Var ya. Vallahi şu anda geçeceğim bu şekilde, yapacak bir şey yok. Alternatif yok. Öyle geliyor. Gördüğünüz üzere araçlar. Hop ben de geçtim karşıya.
Buradan şöyle evler var. Ya burası hani böyle sakin, sahil, yazlık kasabanın olduğu bir yer. Şöyle bakın, görüyor musunuz evleri? Şu şekilde evlerin olduğu bir yer. Ben de şimdi şurada deniz kenarına doğru gidiyorum. Şurada deniz var. Oraya geçeceğim. Orayı size göstereceğim. Bir bakalım bir. İnsanlar burada nasıl bir yerde denize giriyor. Çok övdüler burayı. Yani şöyle övdüler. Eşimin akrabaları. Yazın çok güzel oluyor. Denizi çok güzel. Ya dedim bir gireyim göreyim bakayım ya buranın deniz kenarı nasıl? Denizi nasıl? Merak ettim. Biliyorsunuz bir de bu Hazar Denizi yani bizim deniz gibi değil. Hani burası tatlı su dediğimiz hani göl. Dünyanın en büyük gölü. Bir iç deniz olarak geçiyor. Birçok ülkeye ev sahipliği yapıyor. Petrol çıkıyor falan. Bir gidelim oraları görelim. Yani denizin kenarında insanlar nasıl yerlerde denize. Bakın şu evleri görüyor musunuz? Burada zengin bir zümrenin oturduğu yerler. Bu şekilde. Güzel evler. Vallahi helal olsun, adamlar şato gibi ev yapıyorlar ya. Burada şey ya, şato gibi ev yapmak bir adet hani. Yani ev paran varsa ev yapacaksan o şato gibi olacak. Onun etrafı böyle duvarlarla çevrili olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Kıstasları var yani. O kriterleri karşılayacak. Ama güzel ya, ben seviyorum. Vallahi inanın buradayım. Halkı çok iyi. Hani bilmiyorum, ben daha kötü bir şeyle karşılaşmadım şu ana kadar. Çok misafirperver, yardımsever. Gerçekten hani bir de Türk'üm dediğiniz zaman size ayrı bir güzel davranıyorlar. İlgi gösteriyorlar. Vallahi ben o konudan çok memnunum. Yani halkı konusundan çok memnunum. Ama şahsıma sorarsanız burası bir nasıl desem yasaklar ülkesi. Mesela demin AVM'deydim, size onu anlatmadım. AVM'de hemen güvenlik geldi. Ama ben AVM'yi artık çekmiştim, bitirdim olayı. Hemen geldi işte dedi burada nasıl video çekersin, kimden izin aldın? Dedim ki ya böyle böyle hani ben eşimle geldim. Hani bilmiyorduk dedim yasak olduğunu. Ondan sonra bana YouTube kanalını göster dedi. YouTube kanalını gösterdim. Nasıl tamam dedi yani. Aklında olsun, bir dahakine izin al. Ben bir daha gelecek miyim buraya? Sordun mu bana? Neyse büyük konuşmayalım, belki de geliriz. Böyle bir durum. Şimdi sizin için valla göstereyim de deniz kenarına ineceğim. Yani yazlıklar burada. Deniz burada. Burada nasıl deniz güzel olabiliyor? Ben de şaşırdım yani. Ben güzel olmadığını biliyorum ama gidip bir görmek istedim.
Yani bu AVM ya her yerde mesela bir yere gidiyorsunuz hemen geliyorlar yasak video çekme. Bir yere gidiyorsunuz hemen yasak video çekme. Ya kardeşim buraya o kadar vlogger geliyor. O kadar blogger geliyor. Video çekiyorlar, tanıtım yapıyorlar. Ben şimdi merak ediyorum acaba onlara da bu muameleyi yaptılar mı? Bu bana mı denk geliyor? Ben ne çekersem yasak çekme. Çözemedim. Tipimi mi beğenmiyorlar galiba? Olur yani adam tipime takmıştır. Ama bunun tipini beğenmedim bu çekmesin. De diyemiş olabilir yani. O da olabilir. Hani kamera hariç, yani video çekme kamera hariç arkadaşlar gayet güzel yani. Ülke olarak güzel, insanları güzel. Hürmetleri, saygıları vallahi çok iyi. Diyemem ki kötü. 10 numara. Yani hakkını yiyemem. Vallahi buranın hangi denizine giriyorlar ya? Burada deniz çok güzel diyorlar. Ya şöyle bir alana geldim. Deniz kenarına ineyim diye. Nerede deniz kenarı? Ha şurada deniz kenarı var. Dur bakayım bir gideyim oraya. Yani insanlar buralardan çıkıp denize buraya mı geliyor? Bana saçma geldi ama bilmiyorum, belki benim bilmediğim bir yer vardır. Bir gidelim bakalım. Hadi orada görüşürüz. Biraz yürüyeyim. Vallahi geldim. Yani buranın sahili buymuş. O çok övdükleri deniz kenarı. Vallahi şimdi burada polis abiler vardı. Geçerken onlara da sordum. Ya dedim burada dedim nerede denize giriyorlar? Dediler burada az ileride. Ha işte burası. O çok övülen deniz kenarı. Bilmiyorum başka bir yer var mı? Burası. Gördüğünüz üzere Hazar Denizi. Şurası demin polis abiler dedi ki şu ileride araba reklam çekimi yapıyormuş. Dedi çekim yapanlar Türkler dedi. Sen onlardan mısın? Ha yok dedim ya ben değilim onlardan. Aa öyle mi falan dedi. Biz seni dedi ondan sandık. Öyle ayaküstü 5 dakika sohbet ettik. Onlar da bu sahili kontrole gelmişler. Hani burada işte uyuşturucu, alkol şudur budur kullananlar var mı yok mu diye sahili kontrol etmeye gelmişler. Ha, sahilin ucu orası bakın. Görüyor musunuz? Yürüyelim bakalım ya. Deniz kenarından. Hazar Denizi'ne geldik de görmedik demeyelim. Biraz yürüyelim bakalım. Nasıl bir yermiş. Şu şekilde. Hop, ayaklarımıza kum girmesin yalnız. Çıkalım. Oradan yürüyelim. Heh. Bu şekilde. Burada da bayağı yürüyenler olmuş. Belli baksanıza. Bayağı yürüyenler var.
Valla denizi şu anda temiz, güzel gözüküyor. Deniz temiz, güzel gözüküyor. İlerleyelim bakalım. Yürümekte zorluk çekiyorum ama çekmiyor değilim. Çünkü kumda yürüyorum. Ama hani öyle anlatıldığı gibi çok güzel, çok dedim bir gidip görmem lazım ya, benim bu çok güzel dedim, benim bu güzelliği görmem lazım ama hani bizim İstanbul'daki herhangi bir plajda buradan daha güzel yani, ona emin olabilirsiniz. Ama güzel, denizi güzel. Bakın temiz. Bilmiyorum buradan ne kadar belli oluyor kameradan ama denizi temiz. Onu size söyleyeyim. Görünen o. Şöyle. İleride insanlar var. Oraya kadar yürümeyeceğim. Oraya kadar gitmeyeceğim ben. Şurada bir tepecik var. O tepeciye çıkacağım şuraya. Oradan bir etrafa bakacağım. Yani Azerbaycan'da yazın Bakü'ye geldiğiniz zaman denize girilir mi? Girilir evet. Girilmez diye bir şey yok. Girilir. Gayet de güzel girilir yani. Böyle güzel yani geniş bir kumsalı var. Her ne kadar şu anda pis gözükse de kumsal geniş. Yani buraya geldiniz, Bakü'de bir otelde kalıyorsunuz, hadi denize gidelim dediğiniz zaman Bakü'nün merkezinden buraya 7-8 manat, yani 80-90 liraya buraya gelip burada denize girebilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla ücretsiz, herhangi bir ücreti de yok. Gelip havlunuzu atın, 2 dakika denize girip çıkın yani. Güneşlenirsiniz. O açıdan güzel olur, olurmuş. Olur olur. Tamam. Yazın buraya gelirsem bu aklımda. Bunu yapıyorum. Güzel. Yazdım bunu da defterime yazdım. Yazın yapılacaklar listesine Ayten'le eğer ki gelirsek bunu mutlaka yapıyoruz. Ama kumsalı geniş. Size söyleyeyim, şurası komple şöyle kumsal. Bu şekilde. Kumsal geniş. Güzel ya. Çıkalım bakalım. Bir de şu tepeye. Tepeden bakalım nasıl. AVM de orada kaldı. Bir de şu tepeye bakalım. Tepeden nasıl gözüküyor. Şuraya bir ağ atmış, balık avı.
Ha, burada video şey çekiyorlar. Reklam filmi. Ha, polislerin bana söylediği. Şurada bakın çekim aracı var. Şurada da bir arabanın reklam filmini çekiyorlarmış Türkler. Güzel. Bu şekilde göstereyim size. Yoruldum, nefes nefese kaldım. Kilo da var bende. Hadi gidelim bakalım. Ne var ne yok. Karşıya. Şimdi artık geldiğim AVM'ye geri dönüyorum. Yani sahil umduğum gibi değil. Ama kızlar bir anlattı bana ki sahil şöyle, burası böyle. Hep bakın şuraları hep yazlık. Hep bunlar bir kişinin. Bakın şu dükkan, obyekt diyorlar dükkanlar. Hepsi bir kişinin. Yani bir kişinin derken yani öyle dükkan sahipleri falan değil, kirada. Şu evler mesela bir aile, bir aile, bir aile. Yani o kadar büyük büyük binalar var. Onların hepsi aile oturuyor yani bir aile. Adam yani kızıyla, oğluyla, çocuklarıyla oturduğu evler. Öyle yerler. Bu arada böyle arabalar geliyor. İşte çekiyorlar. Denize doğru içiyorlar. İşte 2 bira 3 bira derken ondan sonra gidiyorlar. Şu açıdan da denizi göstereyim böyle şu şekilde. Güzel, bugün hava da hani böyle kapalı durduğuna bakmayın. Şöyle gökyüzünü göstereyim. Bir rüzgar yok, kameraya rüzgar sesi geliyor mu bilmiyorum ama ben hani hissetmiyorum kendi vücudumda rüzgarı. Deniz de çok sakindi, az önce gösterdim size de. Ama hava kapalı. Her an yağmur yağacakmış gibi duruyor. Şöyle. Durum bu. Bakalım. Geçelim araba gelmeden. Geçeyim kızların yanına. Bir kahve içeriz. Sonra buradan taksiye bineriz. Buranın da gününü bu şekilde bitiririz. Bu alanın adı, yani geldiğimiz bu bölgeye, şuradaki AVM'den dolayı mı onu bilmiyorum. Amburan diyorlar. Amburan Mal. Yani denize girilir mi? Girilir. Bir de şurada şey var geride. İstanbul Meyhanesi. Meyhane var geride ama büyük bir yer. Restoran tarzında falan hani. Bizdeki o meyhane kültürü gibi değil de böyle hani daha böyle restoran tarzında güzel bir yer. Bakın onun da burada tabelası var. İstanbul Meyhane.
Şimdi onun önüne gidip fotoğraf çektireceğim. <laughs> Anda Instagram'a atayım bari. Instagram'dan bakın mutlaka. Ya bir de kanalı takip edin. Abone olun, bize destek verin ya gerçekten. Uğraşıyorum. Gerçi hani en başta da söyledim. Bu videoları para için değil. Yani işte video atalım devamlı para kazanalım değil. Bizim eşimle hayalim Ayten'le YouTube'da hatıra bırakmak kendimize. Hani insan ya çocuğunuza işte ev bırakırsınız, arsa bırakırsınız. Tabii ki çok önemli ama ben çocuklarıma hatıra bırakmak istiyorum. Torunlarıma, onun çocuklarına. O yüzden YouTube'a ağırlık veriyorum. 37 yaşında bir adamım yani. Hayal ne olabilir yani? Hayal ne olabilir? Gideyim şurada bir fotoğraf çektireyim. Onu da Instagram'a atayım görgüsüzler gibi. Görüşürüz. Bu arada şey de söyleyeyim. Biz buraya şimdi Amburan Mall diyoruz. Hani tamam hani AVM ama burası o isimle tanınmış. Normalde bu bölgenin adı Bilgah. Bilgeh mi? Bilgah mı ne? Bilgeh galiba. Neyse ben videonun sağına soluna bir yerine yazacağım buranın tam adını. Yani Bilgeh bölgesi burası. Güzel. Yani bölgenin adı bu şekilde. Tekrardan geldim böyle bu sefer farklı şekilde. Şimdi karşıdan yürüdüm. Şimdi buradan yürüyorum. Size gösterdim o şato evlerinin duvarları. Yani sanmayın ha şu evin falan bahçenin girişi, yani ev girişi falan değil yani bunlar. Direkt buradan bahçenin girişi bu. Değişik, güzel bir yer. Onu size söyleyeyim. Ama plajı beğenmedim. Denizi, bak deniz olarak deniz kısmı güzel ama plaj yaramaz. Yani öyle övdükleri gibi saydıkları gibi değil. Ha belki burası için güzel olabilir. Bakü için. Hani Bakü'nün bu bölgesinde farklı kasabalarında, farklı yerlerinde böyle daha orası işlenmiş, böyle yapılmış yerleri vardır, görmedim. Nasip olur inşallah görürsem de göstereceğim. Bakü için de burası iyidir. Onu da bilemem. Plajı geniş, kumsal. Rahatlıkla gelip hani havlunuzu atın takılın. Denize girin çıkın. Sıkıntı yok ama hani öyle bir şey yok. Söyleyeyim yani. Olur da Bakü'ye gelirsiniz. Olur da buraya gelirsiniz. Yanınızda yiyecek içeceğinizi alın. Yakınında bir yer yok. Vallahi kumsalda var ya. Susuzluktan ölürsünüz, ölür ölür. Hayır. Benden bugünlük bu video bu kadar. Saat 4-5 civarı ama bugün biraz yorgunum. Bugün daha video çekmek istemiyorum. Ha, ilginç bir şey bulursam çekeceğim. Yani göstermelik bir yer olursa çekerim. Ama onun haricinde bugünlük daha bu kadar yeter de. Biraz da gideyim. Yatayım dinleneyim. Videoları editleyeceğim. Bir sürü video var valla. Onları editleyeceğim.
Onları yaparım, yüklerim. Kendi işlerim var burada. Çalışmam lazım. Biliyorsunuz. Biz bu umuda neye çıktık? Çocuklarımıza güzel bir gelecek hazırlamak için. Amacımız Azerbaycan'da kalmak değil. Burası bizim için geçici. Onu da anlatmıştım daha önce size. O yüzden çalışmam ve çabalamam lazım. Benim duracak bir günüm bir saatim yok. Devamlı çabalamam lazım.